Merhaba arkadaşlar, Nergis' ce kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere benim ve çocuklarımın çok sevdiği pofuduk pofuduk bir poğaça tarifi vermek istiyorum. Hemen başlayalım. Bir bardak sütümüzü hafif ılıtalım. Sütümüzü ılıtırken bir yemek kaşığı toz mayamızı yoğurma kabımıza alalım. Küçük paketlerin hepsinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer yaş maya da kullanacaksanız o küçük yaş mayaların yarısını kullanmanız tavsiye ederim. Yoksa çok ekşi kokuyor hamur. Hoşuma gitmiyor benim ama yine de tabii ki sizin arzunuza kalmış bir şey. Bu ölçümüz tam 2 tepsilik. Üzerine de 2 yemek kaşığı toz şekerimizi ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Şimdi ılıttığımız sütümüzü üzerine dökelim. Kaşıkla iyice karıştırarak mayayı biraz eritene kadar 5-10 dakika bekleyelim. Mayayı kaşıkla iyice karıştırdıktan sonra 5-10 dakika bekleyelim. Evet, mayamızı birazcık beklettik. Şimdi bir su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. Eğer tereyağı koymak isterseniz arkadaşlar bir çay bardağı sıvı yağ, 2 parmak kalınlığında da tereyağı koyabilirsiniz. Şimdi bir yumurtamızın beyazı içerisine, sarısını üstüne sürmek için ayırıyorum. Sarısını ayırdık. Bir şişe arkadaşlar oda sıcaklığında maden suyumuzu, sade olması gerekiyor, ekledik. Bu ölçümüze arkadaşlar normal standart 200 milimlik su bardağımızdan 5,5-6 su bardağı un kullanılmaktadır. O yüzden yine de kontrollü bir şekilde ekliyorum. 1 2 3 4 5. Yoğurmaya başlayalım arkadaşlar. 5 su bardağı un koyduk. Cıvık olursa eğer üstüne ilave edeceğim. Hamurumuz birazcık cıvık arkadaşlar. Bir su bardağını da tekrar ekliyorum. Kontrollü koymamın sebebi arkadaşlar bazı unlar farklı oluyor. Hamurumuz tam kıvamında oldu arkadaşlar. Alışa gelmiş bir tarifle kulak memesi yumuşaklığında.
Üzerini streçle kapattık arkadaşlar. Şimdi sıcak bir yere, eğer öyle sıcak bir yerimiz yoksa, güneş alan bir yerimiz yoksa üzerine kalın bir örtü örterek mayalanmasını bekliyoruz. Böyle puf puf olmasını bekliyoruz. Hamurumuzun mayası geldi arkadaşlar. Böyle çok taşmasını beklemiyorum. Bu kadar yeterli diyorum. Hamurumuz mayalanırken birazcık peynirli maydanozlu iç hazırladım. 2 patates haşlayarak içerisine kırmızı biber, karabiber, tuz ekleyerek böyle bir iç hazırladım. İstediğiniz içi hazırlayabilirsiniz. Kıymalı da yapabilirsiniz. Patlıcanlı da yapabilirsiniz. Domatesli de yapabilirsiniz. Patlıcanlı ve domateslinin tarifini diğer videolarım arasında da bulabilirsiniz. Şimdi güzel bir şekilde yapmaya başlayalım. Elimize bir parça alıyoruz. Arkadaşlar ceviz büyüklüğünden birazcık büyük. Elimizde böyle açıyoruz. İçerisine peynirli iç harcımızdan koyup kapatıp yuvarlıyoruz. Yarım ay şeklinde de yapabilirsiniz. Buyurun. Aynen yine tekrar küçük bir hamur parçası alıp yuvarlayıp elimizle düzeltiyoruz. Patatesli iç harcımızdan ekleyip güzel bir şekilde yuvarlıyoruz. Güzel bir şekilde yaptık, hazırladık. Şimdi yumurtamızı sarısını çırpıyoruz fırçamızla. Üzerine sürüyoruz. Üzerlerine biraz susam, birazcık da çörek otu ekliyorum. Şimdi fırında pişiriyoruz. Poğaçalarımız çok güzel bir şekilde çıktı. Birazını da papatyalı şekilde yaptım. Altılı üstülü kontrollü bir şekilde pişirdik. Ne demiştik arkadaşlar? Puf puf olacak demiştik. Aynen öyle, puf puf. Şimdiden afiyet olsun diyorum yapacak arkadaşlara. Diğer videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.